He.
Şimdi dedemiz Mustafa ava gitmiş. Ava giderken İhilhan diye bir yer var Zımak tarafında. Oradan dağdan düşerken 3 gün bulamamışlar. Kar da yağmış, kar tabii ki örtmüş kendisini. Tek abanın ucu görünmüş o zaman. Abanın ucu görünürken köylü tabii ki...
Tüfengin ucu mu? Ne?
Yok, aba giyiyorlardı eski, aba vardı.
He, elbisesi.
Ha, elbisesi. O abanın uç tarafı karın üstünden kapanmıyor yalnız. Belki aba biraz yüksekmiş. Köylü bunu görünce bir tane şimdiki battaniye diye, bir battaniye gibi bir şey sarıyorlar. O anda kardeşi Ramazan geliyor. O da görür görmez kendini üstüne atıyor. O da korkuyor o anda. Dedem öldükten sonra 40 gün sonra o da vefat etti. Yalnız Ramazan bekardı. Ondan sonra dedemin de hanımı zaten Keziban nenemiz vardı. O da vefat etti. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Eyvallah.